Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Ben Sezer. Bugün sizlerle birlikte Age of Empires Mobile serimizin yeni bir bölümüyle daha karşınıza gelmiş bulunmaktayım arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bir önceki bölümde sizlerle birlikte devletimizi geliştirmek için bir sürü adım atmış. Lakin sonunda ittifaklıkla yolumuz çakıştığı için ittifaklıkla bir türlü ilerleyememiştik arkadaşlar. Aşağıdan videomuzu beğenip kanalımıza abone değilseniz abone olmayı mutlaka unutmayınız dostlarım. Açıklama kısmına eklediğim linkten direkt olarak Playsel'den güzel alışverişler yapabilir ve sonrasında kendinizi geliştirmek için bir sürü itemlar da alabilirsiniz arkadaşlar. İndirim kodumda eğer kaydolursanız yüzde yirmi, yüzde on beş, yüzde beş, yüzde on gibi indirimler yakalayabilirsiniz. Bilginiz olsun. Zaten oyunun en düşük item'ı elli beş liradan falan başlıyor. Yani yüzde on indirim vesaire aldığınızda otuz beş liraya kadar düşebilir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi isterseniz kaldığımız yerden devam edelim. Arkadaşlar yaklaşık otuz beş bölüm boyunca hiçbir şekilde ittifaklıkla uğraşmadık. Bugün sizlerle birlikte ittifaklıkla uğraşmaya çalışacağız. Şimdi biliyorsunuz ki en son ben buraya bastığımda ittifakı dağıt dediğimde, pardon burası değildi galiba, burası. İttifakı dağıt dediğimde bu ekran geliyordu karşımıza. Bunu çözmek için buradan müttefiklikler bölümüne basıyorum ve burada sıradan müttefikler var görüyorsunuz ki arkadaşlar. Birisi daha öncesinde katılmış, yedi gün önce de aktiflik sergilemiş ve gücüne göreceksiniz ki yüz kırk üç bin arkadaşlar. Şimdi peki ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bunun pozisyonunu değiştiriyoruz. Bunun pozisyonunu en yüksek mertebeye çekiyoruz. Veya da ee, direkt bas abi bas ya. En yüksek müttefikliğe çekiyorum bunu. Sonrasında arkadaşlar ben dağıtıyorum bunu. Ulan artık ben gidebilir miyim? Dur bir daha bakalım. Müttefikler bölümüne tıklayalım. Kanka sana bir daha tıklamak istiyorum. At diyorum bunu. Attım. Tamam mı? Şimdi hiç kimse yok arkadaşlar. Artık benim buradan gitme hakkım var. Gidiyorum. Şu an müttefikim vesaire kalmadı. Daha sonrasında hemen kaynaklarımızı toplayalım. Şimdi yeni müttefik arayışına gireceğiz. iki milyon üç yüz bir gücümüz oldu. Azaldı mı arttı mı? Arttıysak nasıl arttık onu da bilmiyorum. Siz yorumlar kısmına yazarsınız artık. Görevler bölümüne tıklayalım ve şunu alalım. Bir daha alacağız. Maşallah maşallah. Kaynak üstüne kaynak geliyor. Şimdi ittifaklar bölümüne tekrardan tıklayalım arkadaşlar. Görüyorsunuz ki burada bir sürü müttefiklikler var. Bu müttefikliklerin en aktif olanına girmemiz lazım. Bakın bir milyon bu ne oğlum? bir milyar lan bu. İttifak atım bekleme süresi. Ne kadarlık bekleme süresi var? Aa, yirmi dokuz dakika sonra başvurabiliyormuşum. Tamam. Tamam, bekleyeceğiz arkadaşlar. yirmi dokuz dakika sonra yeni müttefikliğimiz hayırlı olsun. Umarım bize güç selamet getirir. Çünkü şu an müttefikim yok. Bunların hepsini bir okuyalım. İttifaklıktan da mesaj gelmiş. Güzel. Şimdi kaynaklarımızı arttırmadan önce arkadaşlar savaşa giriyorum ben. Bu bölüm savaş bölümü. Tamam. Balık hiç tutmadık la. Bir kere de balık tutalım mı? Ve balık tutma işlemini başlatalım arkadaşlar. En son biliyorsunuz ki iki üç bölüm önce yapmıştık bu balık tutma işlemini. Evet. Bir tane ıskaladık.
Gel abi. Gel. Oh. Bir daha bastım. Vallahi iyi gidiyorum arkadaşlar. Bir kere yanıldım sadece. Bitirdik. Bakalım kaç puan geldi. Haydi hayırlısı. Dinlen diyoruz. Şuradan puan sandığımızı hemen açalım. Ha şöyle ya. Tamam, çok güzel. Çıkalım arkadaşlar buradan. Daha sonrasında buradaki görevlerimizi zaten tamamlamıştık. Hemen şu görevlerimizi alalım. Çok güzel. Şurada da bir şeylerimiz vardır. Bunları da istiyorum. Tamam. Şimdi geri dönüyorum. Peki neden geri döndük? Buradaki işlerimizi halledeceğiz arkadaşlar. Sefer. Bu şimdi yeni ge-, ge-, geri yeniden geldi. Konuşamadım. Etkinlik yeni bitiyormuş. Baksanıza biz burada bayağı ilerleme kat etmiştik normal şartlarda. Bunu mu yapsak? Bunu yapalım ya, gelin. En son şöyle bakıyorum. üç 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 üç. üç üç şu kalmış. Bunu yapamamışız. Meydanımızı okuyalım arkadaşlar. Bayağı geliştirdik kendimizi. Bence burada yine güzel işler çıkartabiliriz. Ee, gibime geliyor. Hem de miğferimiz falan da var. Ulan vay be. beş dakika boyunca hayatta kal ve boss'u öldür. Bunu özlemişim arkadaşlar. O tek attım lan. Evet, ayılara tek atıyorum. Bundan alıyorum. Evet, çok iyi. Hadi oğlum hızlı gel. Bundan alacağım. Biliyorsunuz bunu en son öğrendik. Combo menüsünü falan da yapabiliyorduk. Ee, şunu bir daha yapacağım. Final boss'a doğru az, yavaş yavaş gidiyoruz arkadaşlar. Ama hala tek atıyorum. Ayılara tek atıyorum bir de, unutmayın. Burada chest var. Combo yapabileceğim herhangi bir şey yok. Hala bunu alabiliyorum. Timsahlara tek atılmıyor. İyi gidiyoruz, iyi. Yavaş yavaş böyle böyle gelişeceğiz. Ee, bakalım kombolayabileceğim bir şey var mı? Yok. Bunu biraz daha yükseltiyorum. O yanar toplar var ya, atılırken sıkıntı ya. Boss geldi. Ama küçük boss. Yanar ok atanlar var. Combo, aha bu var. Combo.
Kurtlara tek atmak kolay ya. üç yüz tane düşmanı alt etmemi istiyor. Ben zaten şu an yüz yirmi bir tanesini alt etmişim. Ya boss kafamı karıştırıyor ya. Çok yavaş yürüyor ya. Evet, şu kanatı alalım. İki adet seçkin sandık al. Şunu alacağım. Çeperi daha da genişletiyorum bu sayede. Bu boss ne zaman ölecek acaba? Seçkin sandık bu oluyor galiba. Evet. Bomba yapabileceğim. Yıldırım var arkadaşlar. Yıldırım atabiliriz artık bir yerlere. Bu etkinliği özlemiştim ya. Can yenileme. Bunu da kombolayabiliyormuşuz. yüz olduk. Aa, şey geldi. Ulti geldi arkadaşlar. Ultimizi kullanabiliriz. Ama ultiyi şimdi kullanmayacağım. Zaten can yenilemem de var. Ne geldi? Bir şey oldu. Oha. Can geldi bu sefer de. Bomba şu var. Gelen timsahlar şöyle çepere girdiği anda ölecekler. Ha şöyle ya. Bir alttan da ayılar saldırıyor. Ha şöyle bak işte bu. Ama bunlar sanırsam ölünce puan vermiyor arkadaşlar. Ee, şunu alalım. üç kart versin ne olur ya. Can aldık yanlışlıkla. Tamam. Şu an ek görevleri yerine getirdik. Güzel. Önüme gelene vuruyorum arkadaşlar. Ha böyle, ha böyle, ha böyle. Canım azaldı. Can yenilemem var ama. Bunu kullanabiliriz arkadaşlar. Can yenilemesi bizim için çok önemli. Boss az kaldı. Evet, boss geliyor. beş dakika hayatta kaldı. Kaç dakika olduk şu an? dört dakika olmuş.
Evet, şimdi şunu al. Lan bunlar niye beni kapatıyorlar böyle? Aç bakayım ne geliyor. Güzel. Lejyonlar geliyor arkadaşlar. Ortalarda takılacağım. Ee, şunu alalım. Ha şöyle ya. Ultiyi de attık. beş dakika hayatta kalacağım arkadaşlar. dört elli sekiz. Şunu tamamen arttırıyorum. Şimdi bana oyunun can vermesi lazım. Kitabı da aldım. Oo, bu neymiş lan? Oğlum bu ne? <laughs> Sanırım öldük. Ne olur bırakın beni. Arkadaşlar hakkınızı helal edin. Öldük. Vallahi öldük. doksan beş. Hız. Ulan sonunda boss. Boss. Beni gördüğüne pişman olacaksın. Evet bu arkadaşlar boss'un içinden geçeceğiz şimdi. O ulti atmasaydık bu arada nane yiyorduk. Bu biraz mala benziyor ya. Bir daha aldım. Yalnız dibine durunca hiç affetmiyor ha. Yalan yok arkadaşlar, şakası yok valla.
İşte bu. üç yıldız. Lan oyun çöktü. Hayır. Hayır, kaydetmiş ol ne olur. Oyun niye çöktü ya? Arkadaşlar bizim bu gücü dayanamadı. Valla tek bölümü bunu yedireceğim ben artık. Çünkü çok iyi oynadığımı düşünüyorum. Ne olur. Ne olur bak. Affetmem ha. Valla darılırım. Bekliyorum bakalım arkadaşlar. Umarım ne olur beş dakika oynadığıma değecek bir ödül ver. Hatta ödülü de kabul et ne olur. Ben çünkü beş dakika boyunca hayatta kaldım. Hadi. Şehir kapısı açılıyor. Aç şu kapıyı aç. Şehir kapısı açıldı deyip yükleme tamamlandı diye ekran vermesi de garip bir olaymış. Yapmış. Yetenekler iki bin yedi yüz on dört puan. Tamam. Oyun niye çöktü acaba? Kupalarımızı alalım. Şöyle ya. Şöyle kardeşim ya. Oh be. Mağazada bir şey var mı? Bunun mağazası var mı ya? Yetenekler, sıralamalar. En yüksek puan on dört bin iki yüz elli bir. Ben kaçıncıyım? Benim puanım nerede yazıyor? Hmm, ben buradayım. Yani kaç oluyor bu? Ben dörtteyim arkadaşlar. O zaman ben buradayım. Ben niye sıram yok? Beni niye sevmiyorsunuz? Hadi bir daha. Bir daha bir daha affetmem. Haydi huyt. Evet, yeniden spawn olduk. beş dakika boyunca hayatta kal. Tamam. Boss yen falan demiyor. Sadece beş dakika hayatta. Bunlar ne lan? Ama tek yiyorlar galiba. Evet, tek yiyorlar. Aa, bu bomba patlatıyor. Peki şöyle bir şey yaparsak. Friendly Fire atmıyor arkadaşlar. Atsa iyi olurdu. Düşmanlar hücum edip hasar vermeden iki kat at çağırır. Yani garip. Atlar bomboş koşuyor arkadaşlar. Yani atlar en son var olana koşuyorlar. <laughs> Ben de atımdan korktum. Oh be, kuş geliyor sonunda.
Ha şöyle oh. Bana hep böyle gelin ya. Arkadaşlar combo yapabileceğim. Hasar veren nesnenin süresini arttırır. Can yenileme hızını arttırır. Etkisi, tamam şunu ver. Kalkan korumasını da... Ne diyorsun lan? Vallahi bir şey dedi de arkadaşlar anlamadım. Garip şeyler dönüyor şu an. Ama iyiyiz iyiyiz. Sıkıntı yok. Şu varilciler beni biraz korkutuyor. İnşallah bunların boss'u yoktur. Varilciler sadece bana hasar vuruyor öldükten sonra. Arkadaşlarına hasar vurmuyorlar. Evet. En net örneğini az önce gösterdim. Ya beş dakika boyunca hayatta kalırım bu arada da. Kolay çünkü. Hatta bakın şeyi de kullanmıyorum. Komboladık güzelce. O file var ya şimdi bak iyi bakın. Ya fil deli misin? Bana gücün yetmez senin. He, mal. Güzel. Şunlardan bahsediyor galiba. Bunları alt etmemi istiyor. Baksanıza öldükçe sayısı artıyor. Biz çok iyi oynuyoruz ya. Düzen darbesi kabiliyetini dördüncü seviye yükseltiyor. Tamam bir, bir kere yükselttik zaten. Düzen yok ki burada. Düzen darbesi. Yok yine yok.
Bastım. Aa, İrfan da alırsam var ya bak. Düzen darbesi, düzen. Düzen darbesini bir daha aldım. Daha çok at geziyor etrafta artık. <laughs> Düzen darbesini bir kere daha yükseltmem lazım arkadaşlar. Ee, biraz daha hızımı arttırmam lazım. Tak tak, saniye çok az kaldı. Tak tak. Çok iyi. Çok rahatlatıcı ya. Ya düzen darbesi nerede? Allah Allah. Vermiyor arkadaşlar. Yok, vermedi. Verseydi. Vermedi. Yapacak bir şey yok. <laughs> Ya bak, her bittiğinde oyun çöküyor. Arkadaşlar neyse, görüşürüz ya. Bir sonraki bölümde. Bay bay. <laughs>